Evet. Tüm gün HDP Genel Merkezi'nde Ömer Faruk Gergerlioğlu vekilimizle beraber nöbet adalet için direniş nöbetimizi burada sürdürürken biz de desteğimizi sunduk. Gerçekten de sabahtan bu yana hem çok yoğun söyleşiler, röportajlar, gazeteciler, canlı yayınlar, bağlantılar oldu. Ama aynı zamanda yani Türkiye'nin her bir köşesinden diyebileceğimiz kadar İzmir'inden Urfa'sına, işte Çanakkale'den Yüksekova'sına varıncaya kadar Türkiye'nin her bir ucundan insanlar buraya ziyarete geldiler. Duygulandılar, ağladılar, desteklerini bildirdiler. Biz bu atmosferi Ömer Vekilimizin mecliste abdest alırken namaz bile kıldırılmadan, üstünü başını, ayakkabısını bile giydirilmeden derdest edilerek götürülmesinin gününde o gün gerçekleşen Nevruz alanlarında da gördük. Vekilliği düşürüldükten sonraki bir de 19'unda ve 20'sinde iki gün üst üste Türkiye genelinde büyük şehirlerde Nevruz etkinlikleri, mitingleri oldu. Biz orada da o alanlarda da gördük insanların ağlayarak selam gönderişlerini, dua edişlerini, desteklerini bildirmelerini çok yaşadık bunu Türkiye'nin her bir tarafında. Fakat o gün meclisten çıkarılmasının arkasından gerçekleşen final olan büyük Nevruz mitinglerinde bu zirve noktasına ulaştı. İnsanların tepkisi, katılımı, desteği bu anlamda buna çok şahit olduk. Şimdi biz buna şahit olduk, evet. Yani buraya gelen giden insanlarımız, sivil insanlarımız, köylüler, işte efendim dindarlar, Alevi çevresinden olan insanlar, sosyalist olan çevreden insanlar, farklı ideolojik ve inançlardan olan insanların nasıl destek verdiklerini görüyoruz. Ama ben sözümü bitirmeden aslında şu mesajı özellikle vermek istiyorum. Yerine ulaşır dilerim. İnşallah duyarlar, dinlerler muhatapları. Sivil anlamda, halkımız anlamında HDP'li olmayanlar açısından da İnanılmaz bir destek ve adalet ve vicdan noktasında aynı hissiyatı paylaşma, ortaklaşma duygusuna şahit olduk. Bu destekler her birimize ulaşıyor. Evet ama bakın CHP'den ana muhalefet partisi olması hasebiyle tek bir vekilin, Enis Berberoğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi akabinde bir adalet yürüyüşü gerçekleştirmişlerdi. HDP'li insanlarımız, halkımız dahil olmak üzere CHP'li olmayan pek çok çevreden insanlar etap etap bu adalet yürüyüşüne katılmışlardı Ankara'dan İstanbul'a kadar. Şimdi bakın bizim kaçıncı vekili arkadaşımızın vekilliğinin düşürülüşü. Bizim eş genel başkanlarımız hala yıllardır hapisteler. Milletvekillerimiz hala hapisteler ve en son Ömer vekilimizin vekilliği düşürüldü ve önümüzdeki günlerde o da hapse alınacak. Bu kadar ağır bir yaptırım ve kuşatma ile karşı karşıyayız. Türkiye'nin 3. büyük partisi olarak. CHP'den sonraki partiyiz biz Türkiye'de. Fakat nasıl ki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'u dışarıdan gelen direktiflerle bir vekilin meclisten derdest edilmesi, vekilinin düşürülmesi kararını belki dönem sonuna kadar istese bırakabilirdi. Farklı tercihlerde bulunabilirdi. Genel kurula getirilip de bu vekilliğin düşürülmesi iradesini kullanması, vekilin hakkını, hukukunu, itibarını, halkın ona teslim ettiği iradeyi hiçe saymasını biz nasıl eleştiriyorsak ki onun görevi vekilin bu itibarını, güvencesini, güvenliğini, meclisteki haklarını korumak görevidir meclis başkanına. Nasıl ki meclis başkanını bu görevlerini ihmalinden dolayı eleştiriyorsak, benim bir sözüm de muhalefete. Özellikle de ana muhalefet partisi olmak da ciddi anlamda toplumsal bir sorumluluk sahibi olmayı gerektirir. Burada kendilerinden hemen sonraki bir büyük parti olarak bizim yıllardır başımıza gelen vekillerimizin derdest edilmeleri, hapislere gönderilmeleri ki Ömer Vekil'in de hangi sebeplerle, hangi tutarsız iddialarla, iftiralarla meclisten nasıl dışarı çıkarıldığını, gözaltına alındığını belgeleriyle ortaya koyduk ve kendileri de bunu çok iyi biliyorlar.
Fakat evet, meclis içinde ve dışındaki pek çok muhalefet çevreleri, partileri kınadılar, kınamaya devam ediyorlar, eleştiriyorlar. Bu da önemli, gerçekten önemli ve kıymetli ama ana muhalefet partisi olmak ve bir parlamenter sistem içerisinde halkın iradesini, hakkını bu sistem içerisinde mücadele etmek üzere siyasal bir parti konumunda olan partilerin çok daha ciddi toplumsal sorumlulukları olmalıdır. Kınamaktan öte, eleştirmekten öte kendi tek bir vekillerinin vekilliğinin düşmesiyle ilgili nasıl ki yüzlerce kilometreyi Ankara'dan İstanbul'a yürüme iradesi gösterdilerse, bakın bütün gün biz buradaydık ve günlerdir de bu eylem sürüyor zaten. Tek bir siyasi gelmedi. Bu çok dikkat çekici. Meclis içinden ya da dışından, hangi partiden olursa olsun, asla bizim şu andaki bu adalet direnişimizin HDP Genel Merkezi'nde olması buna mazeret olamaz, olmamalı. Tam da bugün dayanışma zamanı. Tam da bugün o siyasi kimliklerin, bugünkü iktidarın politikalarına itiraz edenlerin, Türkiye'nin geleceğinden rahatsız olanların, bütün muhalefet çevrelerinin şu anda siyasal aktörleri de, liderleri de bugün burada Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun adalet direnişine, onun haksız yere vekilliğinin düşürülmesine, meclisten atılmasına tam da bugün eğer yan yana gelmiyorlarsa, destek vermiyorlarsa ne zaman? Aynı zulüm kendilerine de dokunduktan sonra mı akıllar başa gelecek? Yani zulmün sınırı yok, kötülüğün sınırının olmadığını biz AKP politikalarıyla gördük. Zulmün de sınırı yok, olmayacak. Bunu bilsin bütün muhalefet çevreleri. Bakın söz konusu olan mesele bir HDP'li milletvekilinin vekilliğinin düşürülmesi meselesi değil. Türkiye'nin geleceğidir. Türkiye geleceğini kaybediyor. Son kırıntıları kaybediyoruz biz şu anda. Özgürlükler adına son kırıntıları kaybetmek üzereyiz. İnsanlar konuşamaz haldeler. 140 karakterle insanlar düşüncelerini yazamaz haldeler. Yazdılar diye cezaevlerinde yüzlerce insan. Neyi bekliyorsunuz daha? Daha kaç vekillik düşürülsün? Kaç siyasi yasaklı çıksın ortaya? Kaç tane parti kapatılsın?
Bu anlamda muhalefetin kınamaktan ve eleştirmekten öte daha ciddi ortaklaşma noktasında adımlar atması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.